Venüs, namı değer Afrodit 04 dolaylarında geçiş yapacak. Eğer kalbiniz boşsa gözünüzü dört açın. Finansal anlamda size yeni fırsatları ve şansları getirmekte. Aşkta ve parada şanslı günler. Merhaba sevgili dostlar, ben Arzum Koyuncu, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta aşkı ve parayı temsil eden Venüs, namı değer Afrodit, İkizler Burcu'na 23 Haziran 04 dolaylarında geçiş yapacak. 18 Temmuz'a kadar İkizler Burcu'ndaki seyri biz fanilere hızlı aşkları, çabucak tüketmeyi, fast food tarzı aşkları, aynı zamanda finansal konuda bir takım şans ve fırsatları yakalamamıza destek sağlayacak. 18 Temmuz'a kadar aşkta ve parada şanslı günler. 26, 29, 6, 7, 16, 18 Temmuz günlerini kullanabilirsiniz. Aynı zamanda 18 Temmuz'a kadar dikkat etmeniz gereken günlerse 28 Haziran, 10 Temmuz, 12 Temmuz ve 14 Temmuz'a dikkat. Venüs'ün İkizler Burcu'ndaki seyri Türkiye'ye neler getirecek? Olumlu anlamda gizli saklı ne kalmamışsa hepsini açığa çıkartacak bir etkiyi getirecek. Finansal konular, skandallar, ikili ilişkilerle ilgili bu önümüzdeki 18 Temmuz'a kadarki olan süreçte hepsi tek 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 sosyal medyada gündemde ön plana çıkacak. Analitik derecede bulunan ayımızın derecesi 29-55 derecelerde kaldı ki bu 16-17 Temmuz civarlarında Venüs'ün Ay'la kavuşumu halkı sevindirecek olumlu güzel gelişmeleri de beraberinde getirmekte. Umarım güzel, mutlu haberler alabiliriz. Sağlıkla ilgili bir takım konular ön plana çıkacaktır bu dönem. Kadınlarla ilgili olan konular, çocuklarımızla ilgili olan konuların 18 Temmuz'a kadar gündemde olması, bir takım yasaların, sözleşmelerin öne çıkması olası ve 18 Temmuz'un sonlarına doğru gerçekten kadın haklarını koruyacak, çocuklarımızın haklarını koruyacak bir takım sözleşmelere de imza atılabilir efendim. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, Venüs'ün ikizler seyri hayatınıza hızlı aşkları, ticari konularda başarı sağlamanıza katkı sağlayacak. Sosyal çevreniz, yakın çevrenizden aldığınız destekle birlikte gökyüzünde yıldızınız parlayacak. Kısa tatiller hem iş fırsatına çevireceksiniz hem de yazın keyfini çıkaracaksınız. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, Venüs'ün İkizler Burcu'ndaki seyri finansal anlamda size yeni fırsatları ve şansları getirmekte. Bu fırsatları değerlendirirseniz olumlu anlamda yaz sezonunu kazançlı kapatacaksınız. Bilginiz olsun. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, kendi burcunuza geçiş yapan bir Venüs'ün etkisiyle ışıltınız artacak ve şans finansal anlamda olsun, aşk hayatınızda olsun ayağınıza gelecek. Bu fırsatları doğru bir şekilde değerlendirirseniz gerçekten güzel sonuçlar sizi bekliyor. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, mental anlamda size destek verecek, sizin elinizden tutup karanlıklardan çıkartacak bir bayanın katkısı sizi çok sevindirecek. Bu dönem yapacağınız psikoterapistler olsun, mentor çalışmaları olsun, şifacılar olsun size çok destek sağlayacaktır. Lütfen yakın dostlarınızın da desteğini almadan bu haftayı, önümüzdeki 18 Temmuz'a kadarki olan süreci es geçmeyin diyorum. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, Venüs'ün ikizler seyri size vur patlasın, çal oynasın, sosyalleşmeyi, gezmeyi, tozmayı, eşlerinizle, dostlarınızla keyifli zamanları müjdeliyor. Grup çalışmalarınızda başarılı olacağınız, yöneticilik vasfınızı konuşturacağınız zaman dilimleri 18 Temmuz'a kadar güzel zamanlar. Eğer kalbiniz boşsa gözünüzü dört açın, girdiğiniz sosyal ortamlarda arzu ettiğiniz bir kişiyle tanışabilirsiniz. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, Venüs kariyer evinizi pırıl pırıl parlatıyor. Size şans getirecek. Olumlu anlamda enerjinizin yükseldiği, kariyerinizde kendinizi göstereceğiniz zamanlar 18 Temmuz'a kadar çalışmalarınıza odaklanın ve enerjinizi yükseltin diyorum. Evet ve geldik sevgili terazi ve yükselen teraziler. İkizler Burcu'nda seyreden Venüs'ün katkısı uluslararası konular, sosyal medyada görünürlüğünüzü arttıracak, size yüksek eğitim ve yabancılarla ilgili güzel gelişmeleri de beraberinde getirecek. Seyahatlere çıkabilirsiniz. Güzel anlaşmalar imzalayabilirsiniz.
Geldik sevgili akreplere. Sevgili akrep ve yükselen akrepler, Venüs'ün İkizler Burcu'ndaki seyri ödemeler alanınızı aydınlatıyor ve ihtiyaç duyduğunuz ekstra paralar ortak gelirlerinizden elde edebilirsiniz. Sürpriz bir kredi alabilirsiniz. Olumlu anlamda size güzel katkı sağlayacak bir dönemin içerisine giriyorsunuz. 18 Temmuz'a kadar banka kredisine başvurabilir, borçlu olduğunuz kimseler parasını getirebilir ve başkalarından elde ettiğiniz gelirlerle ilgili güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Sevgili Yay ve yükselen yaylar, Venüs'ün İkizler Burcu'ndaki seyri hayatınızda aşkı alevlendirecek. Olumlu anlamda hayatınızda birisi yoksa uzun döneme yayılacak bir ilişkinin içerisine girebilirsiniz. Beraberliğiniz varsa yüzük, ciddiye yönelik bir takım konularla ilintili görüşmeler söz konusu olabilir. Kariyerinizle ilgili iş ortaklıkları, yeni projeler göz önünde bulunabilir. Güzel zamanlar 18 Temmuz'a kadar değerlendirin. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, sağlıkla ilgili olan konularınızda sürpriz gelişmeler, aynı zamanda bir kadın figüründen destek alacağınız bir sürecin içerisindesiniz. Güzel gelişmeler deneyimleyebilirsiniz. Eğer açılarınız tersse, sağlıkla ilgili şeker, gluten, beslenme ile ilgili bir takım sorunlar söz konusu olabilir. Bunlara dikkat. Eğer evcil hayvanınız varsa sağlığıyla ilgili bir takım problemler söz konusu olabilir ya da yeni bir evcil hayvan edinebilirsiniz 18 Temmuz'a kadar. Sevgili Kova ve yükselen Kovalar, bu dönem Venüs aşk hayatınızı pırıl pırıl parlatacak. Eğer kalbiniz boşsa her an kalbinizi dolduracak güzel bir sevgili edinebilirsiniz. Eğer sevgiliniz varsa bu dönem ilişkinizde daha ciddi bir yol alma zamanları. Eğer evliyseniz, çocuk sahibi olmak istiyorsanız müjdeli haber kapınızda. Bu hafta ve önümüzdeki hafta 18 Temmuz'a kadarki olan süreç sizin için yatırımlarınız açısından şanslı, sevgili, aşk ve çocuklarla ilgili olan konularda mutluluk getirecek. Sevgili balık ve yükselen balıklar, aile temasının öne çıktığı, olumlu anlamda enerjinizin yükseleceği bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Ailenize yeni bir üye katılabilir. Aynı zamanda uzun zamandan beri görmediğiniz bir kız kardeşiniz, ablanız evinizi ziyarete gelebilir. Ya da siz Ailenizin memlekete ziyaret edebilirsiniz. Aile büyüklerinizle keyifli zaman geçireceğiniz güzel bir yaz tatili sizi bekliyor ve iş hayatınızda güzel gelişmelere de müjdeleyecek bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Venüs ışığıyla, şansıyla kariyerinizi ve aşk hayatınızı aydınlatsın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.